Herhangi bir montaj örneği kullanabilirsiniz ama ben daha önceki derslerde de kullandığımız U-joint'i montaja atacağım. Şeyi, teknik resmi atacağım. Sıra geldi montajın teknik resmine. Yapacağınız işlem çok zor değil. Gelip diyorsunuz ki parçamdan ya da montajımdan bakın teknik resim oluştur. Bastığınız zaman kağıt ebatı seçmenizi istiyor. A iki gibi biraz büyük bir kağıt seçiyorum ki biraz daha rahat çalışayım. Ön görünüm, üst görünüm falan filan yerleştirmenizde bir sorun yok. Ama bizim derdimiz bunlar değil. Bize asıl lazım olan bunlardan birinden herhangi birini seçebilirsiniz. Oluşacak izometrik görünüş. Ve bunun da bu kadar olması değil. beş bir büyük olmuş biraz. ikiye bir idealdir. Evet. Kağıda bile zor sığdı. İdeal dediğimiz şey. Şu görünüşe ihtiyacımız yok. Bunu silebiliriz. Diğer görünüşlere bile aslında ihtiyacımız yok da sadece görsel olarak bulunsunlar istiyoruz. Montajın teknik resminde ilk yapacağımız şey renklendirmek. Montajdan da kesit alabiliyorsunuz. Hiçbir fark yok. Bütün gösterdiğimiz kesit komutları montaj içinde geçerli. Otomatik tara onayla, evet. Gördüğünüz gibi. Yine işte de-, detay görüntü alabiliyorsunuz. Kısmi kesit alabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Montajdan aynı şekilde gelip, e, detay görünüm alabilirsiniz. İşte şu kısmı daha büyük göreyim gibi. Siz cimrilik etmeyin, kağıdı daha A bir seçin, A iki seçmeyin. Gibi gibi bu hikaye devam eder. Benim mevzum şunlar değil. Bakın bunları seçiyorum ve siliyorum. Tek tek. Evet. Ve buna da ihtiyacım yok. Şimdi benim asıl mevzum montajda kullanacağım özelliklerde. Teknik resmi. Birincisi benim modelimin üzerine ekleyeceğim şeyler neler olabilir? Mesela otomatik bir balonlama. Bastığım zaman diyor ki senin balonlamanı nasıl, dairesel mi yerleştireyim, sadece üstte mi toplayayım, altta mı toplayayım, sağda mı toplayayım, nerede istiyorsun bu balonlamayı? Anlatabiliyor muyum? Ben bunu karesel olarak yerleşmesini istiyorum. Ve ondan sonra balonları istediğim gibi taşıyıp yerleştiriyorum. Ölçeği biraz kağıda göre çok büyük seçtim. O yüzden idare edeceksiniz artık. Rahat görün diye. Eğitim notlarını maalesef orantıyı büyük seçiyorum ki kolay seçin. Ya balonların fontlarıyla rahatlıkla oynayabilirsiniz. Balonların boyutlarıyla veya balonların içerisinde ne göstereceğiyle, balonların tipleriyle, üçgen yapmaz kimse ama çeşitli işleme yöntemlerine göre belki yapılabilir. Gelip istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Balonlar tamamen düzenlenebilir formlardır doğal olarak.
Gelip bu balonların uçlarındaki oklarla da oynayabilirsiniz. Farklı stiller ekleyebilirsiniz. Bunları zaten aklımızda. Bu balonlamayı niye yaptık? Çünkü bize tablo lazım. Bu tabloları neye göre oluşturuyoruz? Bakın SolidWorks'un içerisinde malzeme listesi denilen ve Excel tabanlı malzeme listesi denilen iki tip malzeme listesi var. Excel tabanlıyı daha sonra göreceğiz. Malzeme listesi gelip de bastığınız zaman görüntülerden hangisini seçtiyseniz, birden fazla montajınız olabilir çünkü. Diyor ki ben onaylayacağım, standart bir malzeme listesi getireceğim ama dilersen buraya basarak farklı malzeme listeleri oluşturabilirsin, şeyi seçebilirsin. Bu malzeme listelerini siz de düzenleyebiliyorsunuz. Yani sırf malzeme listesi malzemeleri göstersin, sırf e, kütleyi, stok bilgilerini, tedarikçi bilgilerini barındırsın ya da hepsini göstersin diyebilirsiniz. Siz hepsini seçip OK bastığınız zaman size uzun bir malzeme listesi verir. Bunu isterseniz gelip bakın serbest dolaşıyorum. Köşeye yaklaştığım, yaklaştığım zaman tık diye çapalıyor oraya. Şu anki malzeme listemdeki parçaların hiçbirinin e, malzeme seçili olmadığı için sadece isimleri ve numaraları var. Ve kaç adet oldukları görüyor musunuz? Mesela iki adet olan neymiş? Şu satırdan bakıyoruz. U-joint pin iki beş nolu bakıyoruz. beş nolu şu parça, evet doğru, iki tane var çünkü karşıda da var bundan bir adet. Görüyor musunuz? SolidWorks'un içerisinde istediğiniz anda parçayı canlandırabiliyorsunuz. Yani gelip şunu çevirip aa ya gerçekten de bu U-joint pin'den iki tane mi var? Bir bakayım diyebiliyorsunuz. Evirip çeviriyorsunuz. Bunu nasıl sabit bırakabileceğinizi anlatacağım size sonra. Hatta buna zoom in, zoom out yapıp uğraşabilirsiniz. İstediğiniz gibi çevirebilir, istediğiniz gibi ekranda pan edebilirsiniz. Ama onayladığınız zaman izometrik görüntüye geri dönecektir. Bu tablolarla ilgili daha ileri filmler izleyeceğiz. Bunları ileri eğitim filmlerinde izleyeceğiz. Şu an için benim anlatacaklarım bu kadar. Malzeme listesi ve balonlama oluşturmayı da görmüş oldunuz.